Nerede?
Ozmo çikolata istiyorum.
Çikolata mı? E çikolatalar burada yok mu? Ozmo nerede? Ozmo.
Ozmo çikolata istiyorum.
Var mı burada? Aa şurada petitolar var.
Hayır, hayır ben Ozmo istiyorum.
Efe, Ozmo. Nesquik alsak?
Ben Ozmo buldum burada sanki.
Nerede? Ama o... E tam... Aa kırık bu. Bunu bırak. E nerede bu Ozmo çikolata? Milka var. Acaba Efe şu taraflarda falan var mı?
Aa buldum.
Oo Efe inanmıyorum.
Bunlar, bu, bunların içinden sürpriz ejderha çıkıyor, kartlar çıkıyor.
Ozmo. E ama Efe burada bir sürü Ozmo çeşidi var. Baksana bu var, bu var.
Bunlar çok eğlenceli.
Aa bak senin sevdiğin hamburgerler bile var. Annem ağzını kapat.
<laughs>
Nelerden istiyorsun sen? Anne Efe hepsinden alamayız. Elinde oyuncağım var.
Ya.
Bugün paramızı oyuncağa harcadık.
Ama hepsinden alalım.
Alamayız hepsinden anneciğim. Bir tane seçeceksin. Bak ya bunu seçeceksin ya bunu.
Tamam.
Bakayım. Bunu mu istiyorsun? Ama Efe bunu yiyecek misin?
Evet.
İstersen bak şu üçlüden de alabilirim sana. He? İstemedin mi? İstemedin. Hmm. O zaman peki şu üçlüden alayım. Aa bunu da istemedin. Hmm, o zaman peki. Ah! Şunlardan alayım. Bunu da istemedin. Aa. Efe sen bugün hayret istemiyorsun. Ah! Bunu alayım. Bu da olmadı. Buldum buldum. İnanmıyorum buna. Emir sana alayım mı? Emir'e de alayım. Aa! Yeni çıkanı çilekli. Emir istiyor. Ah.
Tamam.
Anneciğim ona verme, elini sürmesin mikrop. Mikrop anne. Tamam o zaman sana bunu alalım. Emir'e de bunu alalım, tamam mı?
Ya Bugatti ile bir sürü sürerim bu arabayı ben en alttakini.
Evet bundan yersin, Bugatti ile oynarsın artık, tamam mı?
Evet, ikisini de yerim. İkisini de nam nam yaparım bununla bunu.
Tamam hadi o zaman gidelim, bunları alalım biz.
Şimdi nitro geliyor.
Efe koşup koşup durma, gel buraya, nereye gidiyorsun? Efe. Aa, Efe diyorum. Efe gel. Efe anneciğim. Aa, sen yaramazlık yapıyorsan ben o arabayı alayım. Yok yok alayım ben o arabayı. Bakayım. Akıllı duruyormuşsun. Hadi devam edelim yolumuza.
Nefesim, nefesim,
Ama burnunu kapatacaksın. Çok koşmayacaksın, terlersin. Şöyle.
nefesim kesildi.
Ya akıllı dur, hadi gidelim.
Eve, eve gidince ilk bunu açıp açacağım, uyuyacağım ya da açacağım.
Tamam hadi gidelim, alalım şunları artık.
Anneciğim, teyze içeri giremezsiniz diyor. Çok yaramazlık yaptın Emir. Kapıyı açmaya çalışma. İzin vermiyor anneciğim, izin vermiyor.
Emir ağlama, bizim teyze kapıyı açmayacak. Bak ben de açamıyorum ama. Tamam üzülme üzülme, bir deneyeyim. Ya Emir bu kadar açabiliyorum ancak kıpırdatamadım bile. Neredeyse. Anca içeriye girebiliyorum. Nasıl güçlenirim ya acaba? Buldum. Şimdi süt içince hemen güçleneceğim. Bu da yokmuş ya. Süt bulamadım ama ayran buldum. Acaba işe yarar mı? Deneyelim.
Efe ne oldu Efe? Niye ağlıyorsun Emir?
Geldim.
Ne oldu anneciğim, geldim. Dur kardeşine dikkat et. Ağlama annem, dur geliyorum, abi bir şey diyor.
Ay, ayran doldurur musun?
Dur dolduralım. Niye ayran içiyorsun ki şimdi? Yemek saati değil.
Bir, bir şey deneyecek.
Peki. Ama bu ayran biraz soğuktur Efe. Minik minik iç. Çok içme.
Neredeyse bitirdim, güçlenmişti. Geliyorum kardeşim. Heh, açtım. Ben de sonunda.
E hani kimse yok içeride. E niçin ağladın Emir bu kadar?
Girdik biz.
Kimse yok ki burada. E teyzem burada değilmiş ki. Niye ağlıyor bu hala?
Bir şey ver.
Emir ne istiyorsun anneciğim sen? Aa, Emir'e çok güzel şekerler var. Göstereyim, oynar onlarla. Emir bak anne sana ne verecek, gel.
Bana da var mı?
Sana da var annem, ikinize de var, bekleyin. Neredeydi bunlar? Çantamdaydı. Emir'le Efe'ye aldım şekerlerim. Aa, Efe tut bakalım çantamı, çantadan bulalım. Buldum. Yok bunlar değil. Şunların serisi vardı, size almıştım dün. Bir tane daha ve bir tane daha. Bak şimdi Emir'e göstereceğim, hepsini görünce çok şaşıracak Emir. Emir. Tı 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 tı.
Ben çilekli alıyorum.
Hadi gel annem, yürüyün yürü. Emir gel. Tut kardeşinin elini Efe. Gelin bakalım.
Hadi gelin gelin. Gelin gelin. Emir gel. Gel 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 gel. Gel annem gel. Bak Efe nasıl geliyor, şekerlerin aşkına geliyor. Gel annem gel gel gel. Şimdi Efe. Efe. Şimdi bak anneciğim, bunlardan dört tane ya. Bunlar neymiş aslında?
Ay ne yaptı?
Aa! Kırdım mı? Aa, iyi kırmadım. Efe bak, birisi bu neyliymiş biliyor musun?
Portakal.
Ay ağlama, tamam sana da vereceğiz.
Ay dur.
Ay abiye vuruyor. Dur Efe sana.
Oy!
Ay çok sinirlendi. Çok sinirlendi. Efe gel hemen sen iki tanesini seç annem. Bak çilekli, elmalı, ananaslı, portakallı.
Ben seçtim. Ben ikisini seçiyorum.
Tamam, bunları da Emir'e verelim. Emir bunlar da senin annem. Al bakalım. Emir alsın. Evet bunu da alsın.
İlk bunu yiyeyim.
Aldı Emir. Bak hemen gidiyor bak. Hemen gitti, gördün mü? Bak sustu. Sevindi herhalde. Anneciğim sen çilekliyle elmalı mı seviyorsun ki bunları aldın?
Bir ben. Evet.
Efe bunların bir özelliği var. Bak şimdi şuraya açsak. Şurayı bir açayım ben, bekle. Heh. Efe şimdi sana asıl sihrini gösteriyorum.
Ne?
Bunu ne için yapmışlar böyle biliyor musun? Bu aslında evet çilekli bir şeker ama bir özelliği var. Aa, gene gösteremedim özelliğini.
Ben ben açıyorum.
Efe şurasını bir açar mısın annem? Şuradaki kağıdı çıkar anneciğim.
Ne? Aa.
Heh, oradan çek, buradan çekiniz diyor. Çek, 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 çek. Aferin. İşte şimdi özellik geliyor. Şekerli... Ay ne dedim ya? <laughs> Kafam karıştı. Çilekli şekerin pislenmesin diye kap yapmışlar. Ta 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 tam. Görüyor musun? Seni yiyor hatta, böyle seni yiyor. <laughs> Al bakalım.
Dur bakayım.
Anneciğim mesela şekerini açıyorsun ya bazen diyorsun ki anne ben bitiremedim bunu. Ne yapıyorsun? Şekeri buraya koyuyorsun. Aç şimdi. Şekeri mesela çıkardın. Şekerini yedin yedin yedin. Ama bir baktın şeker çok fazla geldi sana, canın istemiyor. Hemen kabını açıyorsun. Şekerini koyuyorsun ve kabını kapatıyorsun. Canın isteyince bir daha açıyorsun, bir daha yiyorsun. Nasıl, çok güzel yapmamışlar mı?
Bence olmadı bu böyle.
Aç bakalım nasıl olmadı. Birazcık daha soktuk. Oldu mu?
Oldu.
Bence çok güzel oldu.
Ama çiçek gibi oldu biraz.
Evet, bu da mesela elmalı işte. Ama tabii sen bunun için illa çilekli koymak zorunda değilsin. Ya da bunun için illa elmalı koymak zorunda değilsin.
Bence bence böyle, böyle çiçeği sulasa böyle olur.
<laughs> Efe ama bir şey diyeceğim.
Olur bence.
Emir'dekiler var ya hani iki tane. Emir biliyorsun şeker falan yiyemiyor.
Bir şey gibi.
Biz ondan sadece oynuyor diye veriyoruz.
Evet.
Onları da alalım tamam mı ondan sonra? Kırar yoksa. Onları asıl sana aldım ben. Sen ne diyecektin?
He. Ki, ben e, aa ne diyeceğimi unuttum.
<laughs> Neyse. Arkadaşlara selam.
Ha bir de yeniden hatırladım. E, Emir Emir ekşi çok seviyor diye onları bıraktım.
Heh. He, anladım. O zaman bir arkadaşlarına da selam söyle. Öpücük yolla hepsine. Sizleri kocaman seviyoruz arkadaşlar. Bay bay.
Ee, anneciğim hadi sen de gir.
Ben, ben taş, taşları ıslatacağım.
Nasıl taşları ıslatacaksın?
Öyle.
Annem taş ıslatılır mı? Denize giriyor herkes. Hadi sen de gir. Efe.
Hayır, ben bugün giymeyeceğim.
Ama baksana herkes bak nasıl giriyor. Baksana ne güzel yüzüyorlar. Sen de girebilirsin. Ha anneciğim? Efe?
Hayır.
Efe taş ıslatılır mı annem? Ver bakayım suyu bir. Ben de doldurayım biraz. Gel birazcık seni ıslatayım. Efe gel buraya. Efe. Su tabancasıyla bu. Aa beni ıslatma. Tamam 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 yapmıyorum. Bir gelsene bir şey diyeceğim. Gel gel. Gel bir dakika gel bir şey diyeceğim sana. Gel şuraya bir. <laughs> Sen benim bacaklarımı ıslatabilirsin. <laughs> Çok ıslandım Efe. Efe bak Emir bile girdi anneciğim. Ha? Ay düştü kızlar düştü Efe. Ay çok ıslandım. Çok ıslandım ama. Efe. Efe içine taş doldursana onun. En büyük. Ay. Efe çok kötü ıslatırım ama seni Efe. Çok kötü ıslatırım seni Efe. Çok kötü ıslatırım dedim. Seni ıslatırım dedim Efe. Buraya gel. Gel Efe buraya. Gel gel gel. <laughs> Tamam gel gel ıslatmayacağım. Gel Efe gel. Efe gel anneciğim. Islatmayacağım gel gel. Gel gel Efe gel ıslatmayacağım gel. Gel ıslatmayacağım. Gel kaç. <laughs> Efe gel tamam tamam bitti. Aa, su bitmiş. Tüh bak basıyorum olmuyor. Ya bitmiş Efe. Bitmiş. <laughs> Aa Efe korkmuyor musun artık sudan? Anneciğim sen artık sudan korkmuyor musun bundan? Ha?
Hadi vur.
Kafana o zaman sıkıyorum. Kafana sıkıyorum. O zaman karnına, göbüşüne, yüzüne, yüzüne, gözlerine, gözlerine. Tamam tamam peki o zaman hadi gel sen al senin olsun. Aa Efe hiç korkmuyor su tabancasından inanmıyorum. Ama bitmiş biraz doldursana onu. Anneciğim biraz doldur onu anneciğim. Doldur bakalım onu.
Kova nerede kova?
Kovayla değil de kovan şurada bak orada kova orada. Tamam. Bir tek kovayla mı dolduruluyor?
Evet, ben kova.
Nasıl? Bakayım. Bakayım nasıl dolduruluyor.
Annem ben tutayım mı sana? Ben sana böyle tutayım. Evet. Bakayım doldu mu? Daha dolmamış bak burada ben görüyorum. Birazcık daha ihtiyaç. Ha? Yosunu at. Heh. Evet. Doldu doldu Efe doldu. Heh. Al bakalım bunu. Kovanı koş at. Tıpanı da kapat. Ondan sonra tamam mı? Tıpayı nereden kapatacaksın? Bakayım nasıl kapanıyor tıpası. Kapandı mı? Kolay mı o kadar? Yerleri ıslat bakayım.
Oyuncakları satacağım.
Tamam anne. Oyuncakları ıslat. Herkesin oyuncağını ıslat. Başka kovayı da ıslat. Başka?
Baba benim. Baba benim bu.
Başka kim? Ama başka kimsenin oyuncağı yok. Eyvah. Aa, ama orada havlu da var anneciğim. Islatılmaz ki. Sen denizi ıslat en iyisi hadi.
Hadi çok iyi fikir.
Hadi ıslat bakalım denizi.
Öbür tabanca da orada.
Tamam hadi ıslat sen denizi.